Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöylece bir büyük tencereye beş kilo sütümüzü aldık arkadaşlar. Bakalım yoğurt nasıl mayalanır sizlere de göstereceğiz inşallah. Sütümüzü yeni koyduk ocağa. Arada bir böylece karıştıracağız arkadaşlar. Altına içine tutmasın diye, içindeki havası da çıksın diye arkadaşlar. Ara sıra karıştıralım sütümüzü kaynamaya başlayana kadar. Arkadaşlar sütümüz pişmeye başladı. Tabii ki böyle savuru savuru üstünü köpüğünü çıkartmıştık. Ee, taşırdık arkadaşlar. Bu arada e, altını kapattık. Tekrardan kaynamaya başladı. Tam ilk kaynayış çok önemli arkadaşlar. Sütümüz hemen taşabilir. Biz taşırdık bu arada. Başka bir işle uğraşırken. Gördüğünüz gibi süt arkadaşlar üstünü böylece köpüklenmişti. Sık sık karıştıralım ve süt üstünde kaymaklaşsın arkadaşlar. Maşallah mis gibi de kokuyor şu an. Görüyorsunuz. Evet, sütümüz artık bir beş dakika daha kaynasın, kapatacağız arkadaşlar. beş dakikada kaynıyor, bir beş dakika daha kaynayacak. Arkadaşlar sütümüz pişmeye başladı. Tabii ki böyle savuru savuru üstünü köpüğünü çıkartmıştık. Ee, taşırdık arkadaşlar. Bu arada e, altını kapattık. Tekrardan kaynamaya başladı. Tam ilk kaynayış çok önemli arkadaşlar. Sütümüz hemen taşabilir. Biz taşırdık bu arada. Başka bir işle uğraşırken. Gördüğünüz gibi süt arkadaşlar üstünü böylece köpüklenmişti. Sık sık karıştıralım ve süt üstünde kaymaklaşsın arkadaşlar. Maşallah mis gibi de kokuyor şu an. Görüyorsunuz. Evet, sütümüz artık bir beş dakika daha kaynasın, kapatacağız arkadaşlar. beş dakikada kaynıyor, bir beş dakika daha kaynayacak. Arkadaşlar sütümüzü soğuttuk. Derecesini bir bakalım şöyle elimizle, şöylece bir parmağımızla, hafif sıcak arkadaşlar. Taş gibi yoğurt nasıl olur? Ee, kaymağını alacağım arkadaşlar üstünden. Evet, kaymağını aldık. Ee, kaymak tutmuş gördüğünüz gibi soğurken. Arkadaşlar kaymağını aldık. Ee, şöylece bir tabağımızda sütün üstü kaymak tuttu. Çünkü kavanozda yoğurt mayalayacağız arkadaşlar. Ve manda e, yoğurdu arkadaşlar. Mayamız da manda yoğurdu olacak. E, sütümüzü kavanozlara boşaltacağız. E, öncelikle aldığımız kaymağımızı ezelim. Peki ne yapacağız bu kaymağı? Tencereden kavanoza boşaltacağımız için. Bu arada da yoğurdumuzu çırpıyoruz. Manda yoğurdu mayası arkadaşlar. Maya olarak da manda yoğurduyla yapacağız. Taş gibi yoğurt nasıl tutarmış? Şöyle bir kepçe üzerine sütümüzden aldık ve yoğurdumuzu, e, mayamızı arkadaşlar e, sıvı haline getireceğiz. Bu arada ben de şöyle görüyorsun Görüyorsunuz arkadaşlar. Kaymağımızı ezmeye gayret gösteriyorum. Bir yandan da sizlere video çekiyorum arkadaşlar. Evet.
Biraz daha su katabilirsin. Yoğurt çok.
Biraz daha katalım. Tabii daha böyle sıvı olsun biraz. Ben epey bir sıvı yapıyorum. Sen de biraz daha katabilirsin. İyice bir ezelim. Arkadaşlar bu manda yoğurdu mayası yapacağım. Bu da dediğim gibi kaymağımızı sıvı haline getireceğiz arkadaşlar. Çatalla ezmeye çalışıyorum şöylece. Şimdi bunu da içine katacağız arkadaşlar. Ama nasıl katacağız? Ee, yoğurdumuzun üstü kaymaklı olacak kavanozlar arkadaşlar. Kaymaklı kavanozda yoğurt mayalıyoruz şu an. Yani e, tencerenin üstünde tutan kaymağı ziyan etmemiş olacağız. İyice eziyorum arkadaşlar. Taş gibi kavanozda yoğurt mayalıyoruz arkadaşlar şu an. Evet, kavanozlarımız geliyor. Bu arada kaymağımızı ezdik. Zaten taze olunca kaymak hemen e, yumuşadı. Şöyle bir çatal yardımıyla arkadaşlar çırpalım. E, acele etmeyeceğiz. Bakalım kavanozların ne kadarını dolduracağız. E, büyüklü küçüklüğü kavanozlar şu an elimizdeki. Yeter herhalde yavrum bunlar.
Yeter.
E, şöylece mayamızı da çırptık arkadaşlar. Yoğurt mayasını.
Evet.
Taş gibi yoğurt nasıl mayalanır arkadaşlar? Öncelikle şu kaymağı da alalım yavrum, kaşıktaki. İstersen getir onu da. Şuraya koyalım.
Buna azıcık süt katalım mı şuna?
Katalım. O da biraz sıvı hale gelsin. Evet arkadaşlar, kaymağımızı sıvılaştıracağız. Dolduralım istersen kavanozlarımızı. Sütümüz sıcakken mayamızı tutturalım. Elimiz e, yakmayacak şekilde şöylece dediğim gibi tuttum. E, tencerenin üstünden elim hafif şöyle de tuttuk arkadaşlar. Çok hafif elimiz yanmak üzere. Yanmadı bak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. E, keşke en son o kavanozu koysaydın. Bu şeyleri koymadığımız hepsi şeyli ya, daha hoş olur. Neyse.
Neyse.
E, belki de o da dolmuş olur.
Bunu şuraya yaz.
Evet arkadaşlar, kavanozlarımızı dolduruyorum. Bakın yoğurt nasıl mayalanır? Kavanozda taş gibi yoğurt nasıl yapılır arkadaşlar? Sizlere diğer e, kavanoz mayaladığımız kavanoz yoğurtlarını göstereceğim az sonra. E, bunları da daha sonra tekrar bir başka videoda tutup tutmadığını sizlere tekrar atacağım arkadaşlar. Ya Allah ya Muhammed. Bizim elimiz değil ya Rabbel Alemin. Hazreti Fatıma, Hazreti Ayşe. Okuyarak arkadaşlar okuyalım ki tutsun. İçerisinde bildiğimiz duaları okuyalım arkadaşlar. Bu arada ben de arkadaşlar öteki elimle de e, kaymağımı sıvılaştırmaya çalışıyorum. Evet, büyük kavanozumuzu doldurduk. Günlük tüketebilecek kadar bu şekilde küçük kavanozlardan da daha güzel olur. Gün aşırı açabiliriz kavanozumuzu. beş kilo sütten arkadaşlar bakalım kaç kavanozumuz olacak. Şöylece çekeyim. Bir de resimde çekeyim hatta. Taş gibi yoğurt arkadaşlar nasıl mayalanır? Evet, üçüncü kavanozumuzu doldurduk. Maşallah üç kavanoz oldu. Arkadaşlar besmelesiz e, yoğurdu mayalamayalım. Yoğurt e, hamur işi gibi arkadaşlar. Tutmayabilir. E, niyet çok önemli. Öncelikle niyetimiz. Şöylece bir yandan da çırpıyorum arkadaşlar. Kaymağımı ve şeyimi tabii o dolarken daha iyi çırpılsın. Çok iyi çırpılması çok e, yoğurdun güzel olması demektir değerli takipçilerim. Eğer yoğurdumu ben yapamıyorum, benim yoğurt tutmuyor diyorsanız e, dikkat etmemiz gereken e, hususlardan birisi sütümüzün ılıklığını, sıcaklığını ayarlamak, iyi pişirmek arkadaşlar ve e, mayamızı çok iyi çırpmak. Eğer e, mandıranızda manda sütü, manda yoğurdu varsa arkadaşlar ondan da birazcık maya bir kereye mahsus kullanabilirsiniz. Evet, kavanozlarımızı, sütümüzü doldurduk.
Kaldı mı yavrum sütten?
Var var.
Aslında bunu onu koysam bak bu biraz büyük ya yavrum bak.
Şey mi?
Şurayı evet o bir tık daha büyük, onu en azından hı hı, tam alacak o zaman.
Daha mı büyük?
Evet. Zaten o kavanozu evet istememiştim zaten.
Sen ben o kavanoz sevmemiştim.
Kavanozu küçük şey, bir de üstü kağıt olunca istememiştim. Evet arkadaşlar.
İyi be, tutmamış.
Yani çok karıştırarak piştiği için taşırdık biliyorsunuz arkadaşlar bir de. O an için daldık. Evet şu an altı kavanozumuz oldu. Ve e, mayamızı arkadaşlar manda yoğurdu ile sütü karıştırdık. Şimdi sıvı haline getirdik. E, en son dökeceğiz yavrum onu.
Kaşık kaşık ayarlıyor.
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar birer kaşık bir dolandıralım. Mayamız ne kadar gelecek bakalım. İkişer kaşık koyuyoruz. Ona üç koy bence. O biraz daha büyük. Evet. Ona da ikiden fazla koyabilirsin. bir kiloluk çünkü o. Evet. Mayamızı bunlar da yeter mi? Yeter. Yetecek herhalde inşallah. Evet. ikişer tane de onlara. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Onu büyüğünü birazcık at yavrum. Biraz da öbür büyüğü at. Evet. Kalan da bunları paylaştır. Arkadaşlar dengeli bir şekil, şekilde e, mayamızı, ilavemizi yaptık şimdi. Evet arkadaşlar. Onun için birazcık yavrum şu sütten alıp da şöyle karıştır. E, yoğurdun mayası ziyan olmasın. Tamamdır. Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar kavanozları. İyi bir şekilde mayalarını karıştıracağız. Evet arkadaşlar. Hepsini teker teker. Maşallah. Şimdi inşallah tutacak arkadaşlar. Tuttuktan sonra da sizlere tekrardan bu kavanozları göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu çatalı alalım içinden, o kaşıkla hepsini biraz biraz. E, arkadaşlar kaymağımızı çırpmıştık biliyorsunuz, ezmiştik biraz. E, biraz daha ez, fark etmez, o eriyecektir yavrum sütün içinde.
Tamam.
Erir o. Karıştırmayacağız artık çünkü üstüne evet birer kaşık bir dolandır yeter.
Diğerine de kaymağımızı arkadaşlar yoğurdumuzun üstü, kavanozumuzun üstü kalın bir tabaka olsun diye en üstüne şöyle hafifçe usulca o yüzeye çıkacaktır şimdi zaten kaymak. Ve e, orada arkadaşlar kavanozumuzu tekrar e, kaymaklı bir şekilde göreceğiz inşallah. Hepsi de denk oldu. Tamamdır. Çok şükür. Hepsine tam denk geldi arkadaşlar. altı kavanoz ee, şu an yoğurdumuz olacak inşallah.
Getiremem anne onları buraya.
Tamam, ben getiremeyeceğim için yavrum. Ben e, burada anca böyle takip. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozlarımızı bir bez sererek altına e, koymamız gereken yere alacağız arkadaşlar. Kavanozlarımızı koymaya başladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavanozlarımız geldi. Onu ortaya koysaydın e, bence bohçayı örttüğün zaman daha dengeli olur aşağıya doğru. Tamam. Şimdi e, arkadaşlar e, kapaklarını bakalım ne yapacağız. Onu da size göstereyim. Taş gibi kavanozda yoğurt nasıl mayalanır? Sizlerle arkadaşlar birlikte yaptık. İnşallah çok güzel olacak ve sizlere de tekrar dediğim gibi göstereceğim arkadaşlar. Kapakları arkadaşlar görüyorsunuz. Ters çevirerek kapaklarını kapatmadan kavanozların kapaklarını ters bir şekilde koyduk arkadaşlar. Ve sofra bezimizi görüyorsunuz. Bakın. Şöylece arkadakini katladık, örttük. Öndekini de aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle kapaklara dikkat edelim. Onu da örttük arkadaşlar.
Videoyu böyle kapat, battaniye örteceğim de.
Arkadaşlar şimdi bu şekilde sofra bezimizi örttük yoğurtlarımızın üzerine, sütlerimizin e, ve arkadaşlar sizlere e, önceden e, tüketmeye başladığımız kavanozdaki yoğurtlarımızı göstereceğim. E, bunları yeni mayaladık ama e, bu bez bu şekilde kalmayacak arkadaşlar. Mutlaka üzerine kalın bir battaniye, bez gibi kalın olacak arkadaşlar. Süt hemen soğumasın diye değerli takipçilerim görüyorsunuz arkadaşlar. Taş gibi yoğurdun püf noktaları nelermiş? Kaymağını en son kavanozun üzerine koyacağız. Ee, sütümüzü çok soğuk olmayacak arkadaşlar. Elimizi hafif yakacak. Ee, ve arkadaşlar üç saat sonra kaldıracağız yoğurdumuzu.
Ee, kavanoz kapaklarını ters çevireceğiz arkadaşlar. Yani sıkı sıkı sütümüzü kapatmayacağız ve battaniyemizle örtüyoruz arkadaşlar.
Altı saat sonra falan kaldı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi besmele ile başladık. Allah'ın izniyle inşallah çok güzel tutacaktır. Üzerine sıkı sıkı battaniyemizi örttük arkadaşlar. İnce detaylarını anlatmaya çalıştım sizlere. İnşallah sizlerin yoğurtları da çok güzel tutar değerli takipçilerim. Şimdi diğer yoğurtlarımı gösteriyorum. Arkadaşlar yoğurtlarımız geldi. Kavanozda dolabı kaldırdığımız kapağını açtık. Bakın arkadaşlar yoğurdumuz nasıl tutmuş. Şöyle bir göster yavrum, yan çevir. Bakın arkadaşlar bir de bana doğru çevir yavrum. Maşallah arkadaşlar taş gibi yoğurt. Ben şöyle size bir yandan ışığa doğru göstereyim yoğurdumuzu. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle yavrum bir daha bana doğru göster yoğurdu. Arkadaşlar görüyorsunuz maşallah taş gibi yoğurt. Sizler de böyle deneyin arkadaşlar, mutlaka yoğurdunuz çok güzel olacaktır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Maşallah demeyi unutmayın değerli takipçilerim. Sonra yoğurdumuz tutmaz ve bizler de arkadaşlar mağdur oluruz.